Aren heyecanla ormana adım atar, gözlerinde merak ışığı parlar. Macera dolu bir gün onu beklemektedir. Yolda sevimli bir tavşan çıkar karşısına. Tavşan zıpladıkça Aren kahkahalarla güler, dostluğun ilk adımı atılır. Bir sincapın ağacın gövdesinden hızla indiğini görür. Aren mutlulukla el sallarken sincap cıvıldayarak cevap verir. Yüksek bir dalda bilge baykuş kanatlarını açar. Aren hayranlıkla gökyüzüne bakar, kalbi hayallerle dolar. Altın ışıklarla dolu gizli açıklıkta dostlarıyla buluşur. Aren hayvanlarla bir çember oluşturur. Kalbi sıcacık olur. Aren çantasından çıtırcık cipslerini çıkarır. Hayvanların meraklı bakışları içinde gülümser. Hayvan dostları cipsleri paylaşırken Aren kahkahalar atar. Ormanın kalbinde mutluluk ve dostluk büyür. Saklambaç zamanı. Aren gözlerini kapatır. Tavşan ve sincap ise neşeyle çalılıkların ardına gizlenir. Parlak derede su sıçratan Aren ve hayvanlar kahkahalarla eğlenir. Güneş ışıkları damlalarda dans eder. Bilge Baykuş yıldızların hikayelerini anlatır. Aren pür dikkat dinler, hayaller gökyüzüne doğru kanatlanır. Güneş batarken Aren dostlarına el sallar. Hayvanlar da veda eder. Gün dostlukla dolu bir hatıraya dönüşür. Eve dönen Aren pencereye koşar. Çöp kamyonunu beklerken gözleri heyecanla ışıldar. Sokakta çöp kamyonu belirir. Çöp görevlisi abiler kamyondan el sallar. Aren mutlu bir çığlıkla karşılık verir. Kalbi dostlukla dolar. Kamyon kornasını çalar, sokak neşeyle yankılanır. Aren'in yüzü mutluluktan ışıldar. O gece Aren oyuncağına sarılır. Yüzünde huzurlu bir gülümseme ile hayallerin büyülü ormanına dalar.